Buyur, buyur kızım.
Ee, şimdi ben emanet bölümüne yollayacağım da orada tanıdığınız var demişsiniz.
Heh.
Adını öğrenebilir miyim?
Evet. Adı Emanet. Otogar Emanet bölümü. Oraya bırakıyorsunuz. Onlar bizi arıyor, onlar bize yolluyor kızım.
Tamam, tamam teşekkür ederim.
Burs- Bursa'dan mı aramıştınız?
Evet, evet Bursa'dan arıyorum.
Bak Bursa'ya çok çok selamlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Aleykümselam. Allah razı olsun sizden.
Sizlerden de Allah razı olsun.
Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ay, sağ olun.
Hadi dede kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Şimdi bunları bana yolladıklarında tabii üç çeşit kapak yollarlar. Bir, damacana. Damacana. Bunun adı damacanadır. İki, bu renkler. Bu renkler. Üç, şu petler. Ben burada bu elekte bunları böyle üç grup halinde ayırırım. Almanya'dan gönderen kardeşim, Allah bir razı olsun. Biz de bunu onun namına açıyoruz ve burada kapaklara bakıyoruz. Yani kapakların üzerinde çeşitli Alman yazıları var ve kolonyaladık. Yani dezenfekte yapmış olduk. Heh.
Kısıtlamalar tabii ki de bizi e, zor durumda bıraktı ama biz zorluklara karşı zaten on üç yıldır yılmadık ve ben on sekiz yaşında olmama rağmen saat dörde kadar kısıtlamam olmasına rağmen dedemi e, sağlığı açısından dışarı çıkarmamaya çok özen gösterdik biz bu dönemde ya da kapak toplama konusunda ben dedemi biraz daha geri tutuyordum ama e, kendim önlemlerimi alıp eldivenlerimi takıp maskemi takıp gerekli tedbirlerimi alarak o dört saat dörde kadar e, sokakta kapak topladığım ve e, daha fazla yardım etmeye çalıştığım oldu. Çünkü bizim bu dönemde kargo desteklerimiz az da olsa bir gerileme yaşadı. Çünkü dedemin sağlığını ön planda tutanlar bize göndermeme kararı alanlar oldu. Ve kafelerin de kapatılmasıyla birazcık dönem dursa da ben bir şekilde bunu kendi çabalarımla tamamlamaya çalıştım. E, biz kapaklarımız hala gelmeye devam etse de bunları e, çeşitli tedbirlerden geçiriyoruz. Zaten gönderen takipçilerimize de şu şekilde söylüyoruz. Mesela dezenfekte ederek ya da kolonya dökerek gönderin. Çünkü dedem yetmiş dört yaşında ve bu dönem aslında onun için çok daha fazla kritik. Hem yaşı itibariyle, itibariyle hem de dedemin çeşitli hastalıkları var, o, onun itibariyle. Biz de kendimiz kapaklarımız geldiğinde bunları kolonyalayıp eldivenlerimizi ve maskelerimizi takarak bu şekilde ayırıyoruz. Ve özellikle dedemi bir nebze eskisine göre geri tutmaya çalışıyorum. Şu yanda gördüğümüz kapaklarda her renk bulunur. Bu demek oluyor ki bize her şehirden Kapak geliyor. Bize e, şu anda mesela kapatılmasına rağmen mekanlar, kafelerden bile destek hala gelmeye devam ediyor. Kafeler kapatıldı. Tabii ki eskisi kadar kapak gelmiyor ama kafe sahipleri ya da başka spor salonu sahipleri o kadar duyarlı ki, yaptığımız işi o kadar benimsemişler ki bize hala kapak gönderimine devam ediyorlar. Bize Almanya'dan bile, Azerbaycan'dan bile kapaklar geliyor. Gerçekten milletimiz bu konuda çok duyarlı ve bu, bu bizi çok sevindiriyor aslında. Biz de en e, iyi şekilde önlemlerimizi alarak bu dönemde tedbirlerimizi alarak bir şekilde devam etmeye çalışıyoruz. iki üç çuval ya da daha fazla kapağa sahip olan, yani toplayan takipçilerimiz Eskişehir Otogar emanet kısmına bize kapak gönderebiliyorlar. Emanet kısmına göndermeleri çok önemli ama çünkü bizim orada tanıdığımız var ve bu kapaklar biriktiğinde biz oradan gidip toplu sanda, e, toplu kapaklarımızı alabiliyoruz. E, şu korona döneminde şöyle oldu. Korona dönemin olmadan önce biz otogardan kapaklarımızı her gün her saatte alabiliyorken korona döneminde otogardan kapaklarımızı belirli saatlerde alabildik. O yüzden destekçilerimizi özellikle emanet bölümüne bırakmalarını vurguluyoruz.
Koronadan önce günlük ortalama altmış beş altmış yetmiş beş kilo arasında kapağım geliyordu. Ee, biz yani durdurduk bu korona davasına ve gelen geçen komşuların attığı kapaklarla, otogara gelen kapaklarla günlük ortalama gene yani en azından iki çuvalın üzerinde, iki çuvalın üzerinde, yani şöyle diyeyim yirmi kiloyu aşkın bir şekilde geliyor. Biz bunları topluyoruz güzelce üç bölüm halimde pet kapak, renkli kapak ve damacana olmak üzere çuvalları dikiyorum. Benim aşağıda bir depom var. Ben bu depoma yani koyuyorum bunları. Koronavirüs asla bizim yardımseverliğimizin önüne geçemez. Çünkü milletimiz yardımseverlik için gayret ediyor, uğraşıyor. Biz de onlara yani bir eli ayağı olma uğraşıyoruz. Bir engellinin de eli ayağı olmak için hepimiz beraber mücadele ediyoruz. Çünkü bir elde bir şey olmaz, bin, binlerce elin çırpışmasıyla acayip bir ses meydana geliyor, acayip bir titreşim meydana gelir. Bugüne kadar yüz yirmi tonun üzerine ben kapak topladım. Verdiğim araba sayısı dört yüz yirmi yedidir. Ee, istikramda üç yüz kırk dört yazar o fotoğrafı gelenler. Ama benim verdiğim önemlidir. dört yüz yirmi yedi araba vermişimdir. İstikramdaki bulunan üç yüz kırk dört fotoğrafı gelen. Ben yani tüm burada memleketimin yani hayırsever kardeşlerime, bize yardım edenlere, bizi destekleyenlere, bizim e, dede torun mavi kapak takip edenlere Allah razı olsun diyorum.
Komşusu falan konuşmaz mı?
Bakalım karasına. Şunlar. İşte. Bunlar burada kırk yedi çuval renkli kapan var. Bunlar asansöre bindiği zamanlar, şu düğmeye bastığı zamanlar e, iğne vurulmaya gitmesi, komşu, komşu komşuya gitmesi, parkları gezmesi, sokakları görmesi için çok yarayışlı bir şey.
Genelde büyük geliyor şeyler ya, haberciler falan.